Merhaba arkadaşlar, ben Murat Akyol, Büyükada Emlak. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört Perşembe günü öğle saatleri ben bu video çekimini gerçekleştiriyorum. Bugün Çınar Meydanı'nın hemen yakınında yeşili bol, ağaçlık, bakımlı bir sokakta bu güzel apartmanın bodrum katı dairesinin tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar, binayı gösterdim, çevresinde göstermek istiyorum. Etrafımız çınar ağaçlarıyla, begonvil ağaçlarıyla ve değişik bitkilerle donatılmış güzel bir sokak. Yeşili bol. Etrafımızda genelde müstakil evler var. Yokuş olmayan düz bir yolda. Merkeze yürüme mesafesi sadece altı dakika. Arkadaşlar, hastaneye çok yakın. Pazar hemen ileride. iki dakika yürüme mesafesinde. Bankalara, denize dört beş dakika yürüme mesafesinde. Yokuş olmayan düz yoldaki apartmanımız girer girmez bu dört basamağa çıkıyoruz ve bodrum katına doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi evimiz iki artı bir. Bu çelik kapıdan içeri girer girmez bizi bir antre karşılıyor. Evet. Hemen girer girmez sağda geniş bir yatak odası var arkadaşlar. Yola bakan yatak odamız iki pencereden aydınlanıyor. Güneş giriyor bu odaya arkadaşlar, merak etmeyin. Güneşi her daim alan bir oda. Yaklaşık otuz beş metrekare civarı. Lazer metreyle ölçmüyorum ama gözümün de pek yanılacağını sanmıyorum. otuz üç otuz beş metrekare bir salondan bahsediyorum. Gömme gardırop, yerler parke, doğal gazlı bir daire, boyalı, badanalı. Hani girer girmez fazla bir masraf yapmadan hemen oturabileceğiniz bir daireden bahsediyorum. Mutfağımız yeterli miktarda dolaba sahip, oldukça kullanışlı bir mutfak. Duvarlar oldukça kalın arkadaşlar. Yaklaşık elli altmış santim kalınlıkta duvarlar. Yığma, beton bina. Hemen sağda ikinci yatak odamız. Solda bakımlı bir banyo.
Ve salonumuz. Böyle birbirine geçişli salon salon maç tarzı. Televizyon ünitesi. Bir de balkonumuz var. Balkonumun çekimini birazdan yapacağım. Evet arkadaşlar, iki parça bir salon. Evimiz yaklaşık seksen metrekare. Ve bu gördüğünüz balkonda yaklaşık otuz beş metrekare ve sadece sizin kullanımınıza ait tek bir girişi var. O da salondan geçiyor, geçebiliyorsunuz. Oturma grupları köşelere geçip daha güzel bir çekim yakalamak için. Gördüğünüz gibi bu balkonun sadece kullanımı size ait. Doğalgazlı olduğunu söylemiştik. Kombimiz burada. Ortanca, sardunya yeşillendirmişler gayet güzel bir şekilde. Ferah bir ev. Burada her zaman bir esinti var. Yaz sıcaklarında her yer kavrulurken burada böyle sevimli bir esintiyle rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Yakmıyor, ısıtmıyor. Dediğim gibi dairemiz merkeze sadece altı dakika mesafede. Bankalara, pazara, denize, devlet kurumlarına üç, beş ve yedi dakika mesafelerde. Yokuşu olmayan düz bir yolda. Çınar Meydanı'nda hemen ara bir sokakta. yirmi adımla Çınar Meydanı'ndasınız. Yeşili bol olan bir sokakta. Bu bodrum katı dairemizi görmek isterseniz eğer arkadaşlar, lütfen bana ulaşınız. Ben Murat Akyol, Büyükada Emlak.